Katliam, resmen katliam oldu. Ramazan'da 28. Günde şey oluyor, kutlama yapıyorlar.
Şöyle düşünmüşler, bütün tarafları bizim olsa sonra Kudüs da bizim olacak. Bu amaçla girmek istediler zaten.
Biz de sosyal medyadan bunu insanlara duyurmaya çalışıyoruz. Çünkü eğer bir şey değiştiremiyorsan onu diğerlere duyurman gerekiyor. Biz de aynısını yapıyoruz.
Türkiye için Filistin, Kudüs hakikaten bizim için olmazsa olmazımız. Son derece buruk bir bayram yaşayacağız. Özellikle 2-3 gündür gördüğümüz görüntüler onu gösteriyor. Duamız odur ki inşallah Filistin'in de Kudüs'ün de bir an önce özgürlüğüne kavuşması.
Cumhurbaşkanımız önceki günden beri sürekli bir gayret içerisinde, bir şeyler yapma derdinde. Tüm bölge ülkelerinin, İslam ülkelerinin devlet başkanını arıyor. Yani birlikte bir hareket edilsin diye. Ama şimdi baktığımız zaman bu İslam ülkelerinin başkanları ne kadar halkın yanında, ne kadar buna tavır gösterebiliyor. İşte bir Suudi Arabistan, bir Birleşik Arap Emirlikleri, yani bunların hangisinin bir tavrı var? Yani bu İsrail'in yaptığı şeye karşı hiçbirisinde yok. Yoksa Arap halkları hepsi rahatsız.
Evet.
Yani hangi ülke olursa hepsi rahatsız.